Bugün sizlere dünyanın en büyük işletmelerinden birini kuran bir patronun çok ilginç hikayesini anlatacağız. Bu girişimcinin hikayesi öyle şaşırtan bir hikaye ki, ne bugünün dehalarının parlak fikirleri ne de teknolojinin yardımı olmadan dünyayı saran bir imparatorluk kurarken kendisi oturduğu koltuğu bile değiştirmedi. İşte dünya mobilya devi IKEA'nın kurucusu Ingvar Kamprad'ın akıllara durgunluk veren gerçek hikayesi. Hikayemizin kahramanı Ingvar Kamprad, 1926 senesinde İsveç'in küçücük bir kasabasının minicik bir köyünde doğdu. Ama bu çocuk hem kendi köyündeki hem ülkesindeki, belki de dünyadaki yaşıtlarından çok farklıydı. İnanılmaz gelecek ama 6 yaşında önce gölde tuttuğu balıkları satmaya başlamıştı. 7 yaşına geldiğinde kibritin yanında kalem, kolye, çorap, boncuk gibi ürünleri de kasabadan getirip komşularına perakende satışlar yaptı. Bu hayret verici bir durumdu. Yaşıtları oyun oynarken Ingvar bir türlü yerinde duramıyor, o minik beyni sürekli ticarete çalışıyordu. Çocukluğu boyunca sürekli sabah erkenden kalkıp kasabaya giderek satabilmek için yeni ürünler araştırıyor, fiyatlar soruyor, satacağı kişileri önceden kafasında belirliyordu. Disleksi olan ve okuma yazmayı geç öğrenen Ingvar, severek gittiği işletme lisesini ise başarı derecesiyle bitirdi. Lisenin bittiği 1943 senesinin ortalarında babası ona uzun zamandır düşündüğü şirketi kurabilmesi için bir miktar para verdi. Parayı aldıktan sonra sevinçle amcasının yanına giden Ingvar Kamprad, amcasıyla bir plan yaparak bu evin mutfak masasında posta sipariş şirketi kurdu. Şirketin adını da kendi adı soyadı ile köyü ve yaşadığı bölgenin baş harflerinden oluşan IKEA olarak belirledi. Neredeyse dünyaya geldiği günden beri hayallerini süsleyen şirketini nihayet kurmuştu. Şirket ilk dönemler, posta siparişi yoluyla kalem, cüzdan, saat, çerçeve, hatıra eşyaları gibi ürünleri uygun fiyatlarla satmaya başladı. Bu işi öyle büyük bir aşkla yapıyordu ki, başarısızlığı asla içine sindiremiyordu. Bu yüzden ilk anlaşmalarından birinde yaşadığı küçük bir başarısızlık bile kahrolmasına neden olmuştu. Anlaşma yaptığı firma fiyat taahhüdüne uymamış, birkaç yüz adet kalemden zarar eden bu genç adam kendini tutamayarak gözyaşlarına boğulmuştu. Bu kötü deneyim, gelecekteki ticari anlaşmaları için bir ders oldu.
Dönemin ünlü Fransız kalem üreticisi Etablissement Christian ve Evergood ile yaptığı anlaşma sonunda şirketin distribütörlüğünü alacak ve ülkesindeki tüm büyük perakendecilere dağıtımı tek başına yapacaktı. Ancak İkinci Dünya Savaşı yıllarıydı ve Kamrad'ın askerlik celbi gelmişti. Bu görevi için gittiği İsveç'in güneyindeki bölgede şirketinden uzaktı. Askerlik döneminde de işlerini yürütebilmek için akşamları izin alarak o bölgede bir ofis kiralayacak ve vatani görevi süresince gündüz askerlik, gece de patronluk yapacaktı. Çok çalışmasına rağmen savaş nedeniyle ithalat işinde sıkıntılar baş gösterdi. Artık kalem ithalatı yapamayacağını anlayan Ingvar Kamprad, mobilya üzerinde araştırmalar yapmaya başladı. İsveç'in yoğun ormanlarla çevrili Smaland bölgesinde birçok usta marangoz ve küçük bir de mobilya fabrikası bulunmaktaydı. Yani aslında fırsat Ingvar'ın gözlerinin önünde çocukluğunun geçtiği ormanlardaydı. Ticaretinin geleceği de bu dağıtım işindeydi. Bunun için de fabrikadan müşteriye basit ve uygun maliyetli bir dağıtım modeli geliştirmek gerekiyordu. Kamrad'ın ticari hayatına başladığı ilk günden beri değişmeyen tek şey, dar gelirli müşteri profiliydi. Evet, kısıtlı bir bütçeyle günlük yaşamını idame ettirmeye çalışan bu insanlara, hayatlarını kolaylaştıracak ve bütçelerini zorlamayacak ürünler satmaya devam etmeliydi. Ingvar işte bu düşünceler ve bölgedeki üreticilerle birebir yaptığı görüşmeler neticesinde posta siparişi yoluyla mobilya perakendesi sektörüne giriş yaptı. Fakat işler hiç de umduğu gibi olmadı. Rekabet son derece zorluydu. Üstelik işin ilginç yanı fiyat bu sektörün tek rekabet aracıydı. Rakipler kıyasıya savaşarak sürekli birbirlerinin fiyatını düşürüyor ve fiyatlar düştükçe kalite de geriliyordu. Artık posta siparişiyle ticaret yapan şirketlere güven azalmış, IKEA ismi de insanlar üzerinde bu da mutlaka kötü üründür algısı oluşturmaya başlamıştı. Ingvar'a göre aslında posta siparişinin sorunu, insanların ürünleri deneyememesi, dokunup hissedememesi, nasıl göründüklerini görememesi ve kalite seviyesini kavrayamamasıydı. Müşteriler, broşürlerdeki posta siparişi şirketlerinin aşırı parlak açıklamalarına güvenmek zorundaydı. Peki böyle bir ortamda IKEA nasıl ayakta kalabilirdi? Denenecek yeni fikirler var mıydı? IKEA müşterilerinin güvenini korurken aynı zamanda para kazanabilecek miydi? Ingvar Kamprad, bir gün ofiste yardımcılarından biriyle konuşurken kalıcı bir mobilya sergisi düzenleme fikri şekillenmeye başladı. Böylece insanlar gelip broşürlerdeki mobilyaları görebilecek, IKEA'yı diğer mobilya perakendecileriyle karşılaştırabilecek ve fiyatların düşük ancak kalitenin ise iyi olduğunu görebileceklerdi.
Evet, bir mobilya sergi salonu aşağı doğru giden fiyat ve kalite sarmalından kurtulmanın çözümü olabilirdi. Tam da bu konuda araştırmalar yapılırken, yakınlarda bulunan bir mobilya fabrikasının kapanacağı haberi geldi. Şimdi hiç tereddüt etmeden şirketi buraya taşımak gerekiyordu. Bu eski mobilya fabrikası tadilattan geçirildi, boyandı ve temizlendi. Artık mobilyaların hem gerçekte hem de bir evde nasıl göründüğünü göstermek mümkün olacaktı. 30 Mart 1953 senesinde açılan showroom müthiş ilgi gördü. IKEA, hayalinizdeki evi hayalinizdeki fiyata sloganıyla büyük bir kampanya başlattı. Kampanya İsveç'in her yerinden insanları çekiyordu. Şirket bu yoğun talep karşısında hafta sonları da açık kalabilmek için yetkililerden izin talebinde bulundu. Bu daha önce hiç görülmemiş bir şeydi. IKEA artık bir mobilya şirketi, Ingvar Kamprad da gerçek bir mobilya satıcısı olmuştu. İşlerle birlikte kazanç da önemli ölçüde artacak, kısa zamanda 1 milyondan 6 milyon krona yükselecekti. Ancak IKEA'nın bu yeni iş modeli, geleneksel ticarete alışmış olan sektörde büyük sarsıntıya neden oldu. Mobilya Perakende Birliği IKEA tedarikçilerine, bu şirkete ürün vermeye devam ederseniz biz artık sizinle ticaret yapmayacağız tehdidinde bulundu. Bu çağrının ardından tedarikçiler IKEA'yı boykota başladı. Öylesine zor bir zamandı ki, talep katlanarak artarken üretecek ürün bulunamaz olmuştu. Ama Ingvar çaresizce oturmak yerine kolları sıvayarak tüm tedarikçileri tek tek ziyaret etmeye başladı. Farklı modellere baktı, fabrika müdürleriyle sohbet etti ve üretim süreçlerine yakın ilgi gösterdi. Nihayetinde boykota rağmen kendi tarafında olan birkaç cesur tedarikçi bulmuştu. Bu tedarikçilerin modellerini IKEA yerine farklı bir adrese göndererek boykotu atlatmaya çalıştı. Ayrıca satın alma şirketi Ikano'yu kuruyor. Böylece direkt IKEA yerine bu şirket üzerinden satın alma yaparak boykotu aşmanın bir yolunu buluyordu. Ardından Danimarka'dan tedarik için çalışmalar yapıldı. Aslında Ingvar'ın kafasında Doğu Avrupa ülkelerinde üretim yaptırmak vardı. Bir gün gazetede Polonya Ticaret Bakanı'nın İsveç'i ziyaret edeceğini okuyunca hemen kağıt kaleme sarılarak bakana bir mektup yazdı. Mektubu okuyan bakan kendisini Polonya'ya davet edecek, böylece Ingvar'ın IKEA'sı hayal ettiği ülkede üretime başlayacaktı.
Kendi sektörünün yaptığı boykot, Ingvar'ın inadı sayesinde IKEA'yı çok daha fazla güçlendirmişti. IKEA'nın en önemli dönüm noktalarından biri, mobilyaları düz paketler halinde satışa sunma stratejisiydi. Bir tasarımcının masayı bacaklarından ayıralım fikri daha sonra IKEA'nın vazgeçilmez iş modeli haline gelecekti. Ingvar Kamprad'ın amacı, nakliye maliyetlerini düşürmek ve tüketicilere daha uygun fiyatlar sunmaktı. Müşterilerin mobilyalarını kendilerinin kurması hem maliyeti düşürdü hem de ürünlerin kolay taşınabilir hale gelmesini sağladı. Bu strateji IKEA'nın uluslararası alanda büyümesinin temelini oluşturdu. Ticari yaşamı boyunca ürünlerinin kaliteli olmasına dikkat eden Kamprad, iyi tasarım ve kalitenin yalnızca zenginlere özel bir ayrıcalık olmaması gerektiğini savunmaktaydı. 70'li yıllarda IKEA, daha geniş kitlelere ulaşmak amacıyla mağaza açılımlarını hızlandırıp Almanya, İsviçre, Avustralya gibi ülkelerde varlık göstermeye başladı. Gerçekten doğuştan girişimci olan Kamprad, hayalini gerçekleştirmiş, hem sektörünün dünyadaki kralı hem de büyük bir servetin sahibi olmuştu. 2010 yılında Forbes dergisi Kamprad'ın 23 milyar dolar kişisel serveti bulunduğunu ve dünyanın 11. zengini olduğunu açıkladı. Ancak Kamprad'ın avukatları, kurduğu vakfın IKEA'ya sahip olduğunu tüzüğe göre kendisi ve eşinin bu servetten faydalanmasının mümkün olmadığını ortaya koyan belgeler sundu. Kamprad daha sonra Bloomberg Milyarderler Endeksinde tahmini net değeri 58,7 milyar dolarla dünyanın en zengin 8. kişisi olarak listelendi. Fakat iş hayatında elde ettiği bu başarılara, şöhrete ve servete rağmen Ingvar Kamprad ortalıklarda gözükmeyi, şatafatlı yaşamı sevmeyen biriydi. Seyahatlerinde business class değil ekonomi sınıfında uçuyor, en ucuz restoranlarda yiyor, ucuz otellerde kalıyor, markasız kıyafetler giyiyordu. Bu yaşam tarzını çocukları ve yakın çevresine de empoze etti. Şirketteki çalışanlarına yazışma kağıtlarının her iki yüzünü de kullandıran Kamprad, bu durumu eleştirenlere şu yanıtı verecekti. Lüksten kaçınmamızın tek nedeni maliyet değil. Gösterişli arabalara, etkileyici ünvanlara, üniformalara veya diğer statü sembollerine ihtiyacımız yok. İrademize ve gücümüze güveniyoruz.
Tutumlu olmaktan hayatı boyunca vazgeçmeyen Kamprad, 70'li yıllarda yazdığı Bir Mobilya Satıcısının Vasiyeti isimli manifestosunda tutumluluk ve sadelik felsefelerini anlattı. Daha sonraları ülkesinde yayımlanan Bilans dergisine verdiği röportajda, 20 yıldır aynı arabayı kullandığını ve 32 yıldır Japon malı bir koltukta oturduğunu itiraf ederek şunları söyleyecekti. Koltuğun kumaşının iyice kirlendiğini düşünen karım artık bunu değiştirmem gerektiğini söylüyor. Ama bunu neden yapayım ki? Teknik olarak koltuk hala sapasağlam. Kamprad'ın gençliğinde Alman olan babaannesinin etkisiyle Nazi gençlik hareketlerine katılması daha sonra ortaya çıkınca kendisine büyük bir tepki doğdu.
Svenska stolleverantörer.
Bununla ilgili bir özür mektubu yayımlayan Kamprad, hatasını kabul edecek ve bu dönemi hayatının en büyük pişmanlığı olarak dile getirecekti. 70'li yılların ortalarında doğup büyüdüğü bölgeyi terk ederek İsviçre'ye yerleşti ve gözlerden uzak bir yaşam sürdü. Mart 2014'te İsveç'e geri dönen Kamprad'ın, 60'lı yıllarda Polonya'daki mobilya üreticileriyle çalışırken alkolik olduğu iddia edilecek, kendisi de içkisinin kontrol altında olduğunu söyleyecekti. Kamprad çok ileri yaşlarına kadar şirketin başından ayrılmadı. Daha sonra kıdemli danışman unvanı alsa da perde arkasında kaldı. 2017 yılının sonlarına doğru zatürreye yakalanan bu efsane girişimci, 27 Ocak 2018'de 91 yaşında İsveç'in Småland kentindeki evinde bir gece uykusunda hayata veda etti. Tıpkı yaşantısı gibi cenazesi de çok sade bir şekilde, sessiz sedasız kaldırıldı. Evet, bundan yaklaşık bir asır önce küçük bir köyde girişimci olarak doğan bu ilginç isim, dünyadan ayrılırken büyük bir servet, küresel bir şirket ve önemli bir iz bıraktı. Ingvar Kamprad kimilerine göre İsveç'in Steve Jobs'u, kimilerine göre ise dünyanın en fakir patronu olarak anılmaya devam edecek. Eğer yaptığımız videoları beğeniyorsanız, beğeni tuşuna basabilirsiniz. Ayrıca abone olup bildirimleri açarsanız gelen videolardan ilk siz haberdar olursunuz. Böylelikle henüz yeni başlamış olduğumuz bu kanalı büyütmemiz için bizi gerçekten çok teşvik etmiş olacaksınız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.